Arkadaşlar, bugün iki bin yirmi dört dünkü like ve abone rekorumuzu kutluyoruz. Biliyorsunuz ki kanalıma yirmi beş abone gelmiş. Ve ben de bunun gururuyla ba-, bazı özellikler ekleyeceğim. D C'den bir tane sunucu kuracağım. Belli ki ben, ben böyle, e, kurduğum sunucudan ayrıldım. Sahibi beni dolandırdı. Sahibi de bu. Bunun grubuna sakın girmeyin. Kendime yeni bir sunucu inşa edip orada etkinlikler yapacağım. Ay.
Serap, kapıları kapat. Bu sabah sesi duymak istemiyorum.
Bir saniye.
Öyle mi?
Ayrıca bazı oyunlardan da video çekimine başlayacağım. Bunlar P U B G Mobile, Call of War ve, ve de Brawl Stars. Yani Brawl Stars'tan başlamıştım. O Minecraft olsun. Bu üçünden oyun, bu, bu üçünden de video çekeceğim. Ramazan ayınız kutlu olsun.